Meslektaşımızın sözleşme feshinin iptal edilmesini, görevine iade edilmesini,
İstanbul Tabip Odası, Şırnak Güçlükonak ilçesinde kaymakam baskısıyla işinden atılan Doktor Mehmet Zeki Türe için basın toplantısı düzenledi.
Bu sistemi yaşıyoruz. Şimdi
Şırnak'ın Güçlükonak ilçesinde görevli aile hekimi Doktor Mehmet Zeki Türe, kaymakamın eşi rahatsızlanınca görevli olduğu acil bölümünü bırakmayıp eve gitmemesi üzerine sözleşmesi feshedilerek işinden atıldı.
Bunun nedenlerini
Açıklamayı İstanbul Tabip Odası Aile Hekimleri Komisyonu üyesi Doktor Hakan Hekimoğlu yaptı. Hekimoğlu kararın iptal edilmesini istedi.
Meslektaşımızın sözleşme feshinin iptal edilmesini, görevine iade edilmesini, kendisinden yaşatılanlardan dolayı özür dilenmesini talep ediyoruz.
Olay öncesi hiç ceza puanı bulunmayan Türe'nin olaydan sonra 2 haftada ceza puanı 155'e ulaştı ve 100 ceza puanını aştığı için sözleşmesi feshedildi.
Görevini kötüye kullandığına inandığımız vali, kaymakam, sağlık müdürünün olay açıklığa kavuşana kadar görevden alınmasını istiyoruz.
İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Fethi Bozçalı, keyfi olarak baskı oluşturulmasını kabul etmediklerini belirtti.
sağlık çalışanlarının zor koşullarda hizmet vermesini bir tarafa bırakıp kendilerinin keyfi davranarak oradaki arkadaşlarımıza mobbing düzeyinde baskı oluşturmalarını kabul etmiyoruz.
İstanbul Aile Hekimliği Derneği adına konuşan Doktor Ece Gürkut, baskıların aile hekimlerini yıldıramayacağını söyledi.
Mobbing, baskı ve tehditler bizi yıldırmayacak. Şırnak'taki hekim arkadaşımızın yanındayız. Yaptığınız baskının ve vermeye çalıştığınız cezalarının sadece hekim arkadaşımıza değil, hekimlik onuru ve bağımsızlığına karşı verildiğinin bilincindeyiz.
Doktorlar 11 Mart'ta sağlıkta uygulanan baskılar ve kötü uygulamalara karşı iş bırakacak.